Tamam.
Arkadaşlar herkese iyi pazarlar, günaydın. Bugün size pide hamuru, Karadeniz pidesi, kır pidesi hamuru, pizza da yapabilirsiniz icabında. Hamurun yapılış şeklini göstereceğim bu videomda. Şimdi öncelikle ben 25 kilo hamur için, un için size örnek vereceğim. Siz evde atacağınız kiloya göre daha fazla, daha az söylediklerimi bölebilirsiniz. Bölüp oluşturabilirsiniz hamurunuzu. Ben 25 kiloya göre ayarlayacağım. Şimdi öncelikle burada benim 350 gram mayam var. Yaş maya. 350 gram yaş mayamı kazanıma boşaltıyorum. Biraz ufalıyorum. Sonra burada 15 kilo, yani 15 litre suyum var. Soğuk suyum. Buzdolabından çıkmış soğuk su. 15 litre. Bunu da boşaltıyorum. Bunu birazcık yediriyorum. Bunu birazcık yerken ben unumu getireyim. Ben ova kullanıyorum. Ova bir pidelik undur. Şimdi şu anda sadece 15 litre su, 350 gram yaş maya koydum. Arkasından 500 gram şeker, toz şeker. Bunu da biraz yediriyorum. Şimdi burada tuz var. Tuzu, bu arada tuz da 300 gram. Tuzu hemen boşaltmıyoruz. Çünkü maya nedir? Maya bakteridir. Bakteriden oluşur. Hamuru içten içe kabartır. Tuz da o bakteriyi keser. Dolayısıyla tuzu atarsam hemen maya işlevini yitirir ya da yarım işlev görür. Onun için ne yapıyoruz? Önce unumuzu atıyoruz. Burada 25 kilo un var. Dediğim gibi siz ne kadar kullanacaksanız o kadarını ayarlayabilirsiniz kendinize göre. 25 kilo unumu boşaltıyorum. Kazanımı çalıştırıyorum. Şimdi burada 15 litre su olayı şöyle. Bu unun markasına göre, mevsime göre, oda sıcaklığına göre suyun litresi 1,5-2 litre, yani artı eksi tolerans 1,5-2 litre artabilir de 15 litre de olabilir. Esasında 15 litredir. Dediğim gibi bazı unlar çok su çekiyor. O zaman 1,5 litre falan daha fazla su atmak gerekiyor. Veya kış ayıdır, hava çok soğuktur. Hamur yine sert çıkar, yine 2 litre su, yani 17 litre atmış olursunuz. Ama önce 15 litreye atın. Duruma göre suyu ayarlarsınız. Şimdi biz ne yaptık? 350 gram yaş mayamızı koyduk. Suyumuzu koyduk 15 litre. Şekerimizi koyduk 500 gram. Karıştırdık. Unumuzu da attık. Şimdi bu dakikadan sonra tuzu atabilirsiniz. Bu dakikadan sonra. Şöyle yedire yedire. 300 gram tuzumuzu da attık. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken iki husus var. Birincisi su soğuk olacak. Neden soğuk olacak? Çünkü soğuk suyla yapılan hamur her zaman daha iyi olur. Her zaman için. Ha nedir? Hava soğuktur. Hamurunu bir saat önce atarsın. Hamurunu attıktan sonra da daha sıcak bir yere bırakırsın. Ama hamuru soğuk atılması lazım. Sıcak suyla atılan hamur daha çabuk ölür, daha çabuk kabarır, işlevini daha çabuk bitirir. Dolap ömrü de az olur. Bu birinci husus. İkinci husus da dediğim gibi tuzu en son atmamız gerekiyor. Çünkü tuzu erken atarsanız bütün hamurlar için bu geçerli. Sadece pide için değil, börek için de geçerli. Bütün hamurlar için. Tuzu erken atarsanız bu sefer de mayayı kesecektir. Hamur ya mayaya gelmez, yani şişmez ya da az şişer. Ya da lastikleşir, çekemezsiniz. Şimdi biz ne yaptık? 15 litre su koyduk buna. 15 litre su dediğim gibi hava koşulları itibariyle bir de un fazla su çekti. Bu da takribi 2 litre daha su ilave edeceğiz. Yani siz dediğim gibi 15 litreyi atın, icabında suyu eklersiniz. Çünkü en baştan 17 litre atarsanız suyun hamurunuz yumuşak gelirse yumuşak hamura un attığınız zaman iyi olmuyor. Yani hamur yumuşak olur. Ben ondan sonra un atarım, sertleştiririm derseniz o hamur iyi olmuyor. Ama sert hamura su atabilirsiniz. Onun için diyorum en başta 15 litre atın. Hamurunuzun durumuna göre suyu ekleyebilirsiniz. Şimdi ben 2 litre su ilave ettim. Yani 17 litreyi buldu. 25 kilo. Bu buna yetecektir. Bundan kır pidesi yapabiliriz. Karadeniz pidesi yapabiliriz. Pizza hamuru da %100 Amerikan pizza hamuru olmasa da bununla da pizza hamuru da yapabilirsiniz. Malzemeleri 3 aşağı 5 yukarı aynı.
Yani hamurun sertliği de şöyle söyleyeyim. Hani kulak memesi derler ya. Kulak memesinin sertliği derler ya. Kulak memesinden böyle iki gıdım daha sert olsun. Öyle tarif edeyim. Ben hamur olduktan sonra da size göstereceğim tabii. Ama kulak memesinden böyle iki kat daha sert, öyle bir kıvamı aklınıza canlandırın yani. Öyle söyleyeyim. Hamur bittikten sonra da videoyu çekeceğim. Size göstereceğim. Tahmini de şöyle söyleyeyim bir de bu arada. Hamur 25 kilo için bahsediyorum. Maksimum 10 dakikada bu hamur olacaktır. 15 dakika olursa ya da siz hamuru, şimdi hamur kendi kendini döndürüyor zaten. Hani kendi kendine hamur oluyor zaten. Ama siz bunu kendi ekseni etrafında değil de bu şekilde zorlarsanız hamur lastikleşir. Çünkü hamur liflidir. Hani bir yöne liflenir. Sadece bir yöne. Ama sen onu ters çevirirsen, böyle bir ters yapmaya kalkarsan hamur lastikleşiyor. O zaman da yaptığınız ürün pide ise, Karadeniz pide ise tavaya alırken istediğiniz şekli almıyor. Yani bir yönde dönsün. Mecbur bir yönde dönsün o hamur. O zaten kendini 10 dakika içerisinde kendisi hamur kıvamını alacaktır. Hamur bittikten sonra tezgahta size kısa video çekeceğim. Kesmeye göstereceğim. Arkadaşlar hamurumuz oldu. Yani şöyle mesela, yani şöyle göstereyim. Bakın lifleri ne kadar düzgün. Yani kulak memesi sertliğinin işte iki kat sertliği gibi bir şey düşünün yani. Şimdi pide hamuru 110-115 gram olur. Belki 120 de olabilir ama ben 110'dan yapıyorum. 110, 115. Pizza hamuru, Karadeniz pidesi hamuru için de şöyle 120 gram, 200, 210 gram, 210 gram idealdir. 210 gram da pizza hamuru için, Karadeniz pidesi için idealdir. Yani 200. Şöyle 210 gram. Şöyle düşünebilirsiniz. Yani 210-220 arası. Karadeniz pidesi, pizza pide, Karadeniz hamuru, pizza hamuru 210-220 gram. Kır pidesi hamuru da 110 gram. Bunlar yine bu da gerçi ortam soğukluğuna göre değişir. Ortam çok soğuksa, kışsa hamurun dinlenme süreleri yaz hava sıcaksa değişiyor. Ama ortalama bugün için diyeyim mesela. Burası şu anda 20 derece, artı 20 derece. Şu hamur bir saat dinlenecek. Bir saat sonra dinlendikten sonra, hani siz diğer videomda pide yapılışını gösterdim ya. Bir saat sonra o tavadaki gibi oluyor. Şişiyor, kabarıyor. Pidenizi yapabiliyorsunuz. Kır pidesi 110-120 gram. Açık pide, yani Karadeniz pidesi pizza 210-220 gram.